Durmuşça tarhana çorbası yapacağım. Şöyle bir kalıp. Diyeceksiniz ki niye bu kadar çok fazla tereyağı atıyorsun? sekiz kişilik çorba yapıyorum. Biber salçası ve domates salçasını ben karıştırdım. Tereyağıyla salçayı güzelce karıştırıyoruz ki rahat bir kıvama gelsin. Bir kaşık şeker atıyoruz içerisine. Ablalarımız bilir, salçanın yanında şeker onun acılığını kırıyor. Vallahi ben de izlediğim videolardan duydum. Çok bildiğim yok yani. Biz tarhana çorbasını kıymalı yapıyoruz. Gerede bölgesinde kıymalı yaparlar. Şöyle. Arkadaşlar, Karadeniz tarhanası. Zaten her şeyi hazır. Az mı koydum acaba ya? Bilemedim. Yemeğin lezzetli olması için hafif böyle sarımsak katacağız. Aşağı yukarı iki diş var. Ben sekiz kişilik olduğu için üç diş koyacağım. üç büyük diş. Çaktırmadan şöyle atıyorum. Bir kepçe önceden hazırlamış olduğumuz kemik suyu. Onu koyuyoruz şöyle, bismillah. Şimdi tane tane gelmemesi için önce hemen karıştırmam lazım tahta kaşıkla. Daha sonra bunu ne yapacağız? Çırpacağız. Allah Allah, değişik bir şey oldu ya. Denemeden bir şeyi bilemezsiniz. Bu benim birinci tarhana yapışım ya. Vallahi hanımdan tarifi aldım. İnşallah olur. Artık çırpmaya geçiyoruz. Şöyle hop, top top olmasın diye önce iki kaşıkla koyduk. Hop, şimdi üç kaşık daha koyuyoruz. Evet, şimdi bunu böyle çırpa çırpa kavuruyoruz. Top olmasın diye. Bak, bazı şeyler top olmaya başladı ama onlar gidecek. Biz halen tarhanamızı Gerede'den, köyümüzden kurutarak getiririz. Oranın tarhanasını hiçbir şey tutmaz. Bir gün de size Bolu usulü tarhana yapacağım inşallah. Ve artık et suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Evet, şimdi çorbamızı artık kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Bir on dakika sonra çorbamız hazır. Normalde hazır tarhanalarda baharatı oluyor. üç kaşık tuz koyuyorum. Birazcık kırmızı biber, pul biber yani. Birazcık karabiber. Çok fazla değil, bir kaşık da nane koyduğunuz zaman o da bir ayrı aroma veriyor. Yemek bilmiyoruz dedik de yani fazla mütevaziliğe de gerek yok. Aslında bayağı da öğrenmişiz yani. Nereye koydum ben bu çırpma şeyimi ya? He, bir de malzemelerimi bulsam. Oo. Şu anda çorbamız oldu arkadaşlar. Hafif dinlenmesi lazım. Şimdi çorbayı, kendi yaptığım çorbayı tadacağım. Gerçek fikrimi söyleyeceğim. Yapamadıysam da yapamadım diyeceğim. Vallahi görüntüsü güzel. Kokusu da güzel ama şöyle şuraya koyayım bir çek. Evet arkadaşlar, çorbamız birazcık sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Harikulade olmuş demeyeceğim. Tabii ki tarhanayı az koymuşuz. Kıyma tarhananın önüne geçmiş. Tarhanada baharat zaten varmış. Ben biraz acı biber koydum. Birazcık acısı fazla olmuş. Karabiber katmasak da olurmuş. Tarhanayı en az iki katı koymuş olsaydık çorba daha güzel olacaktı. Ama hanım ısrarla az koy dedi. Sen çok abartıyorsun dedi. Ondan dolayı vallahi benim suçum yok. Yenir. Ama daha güzel olabilirdi. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere. Efendim, hoşça kalın.